Size. Hayati tehlikeyi tamamen atlattı.
Şey... Deniz Hanım, acaba...
Onun için çok üzgünüm. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Hastaneye getirdikleri zaman ölmüştü. Gerçekten üzgünüm.
Geçmiş olsun. Kendinize geldiğinizi doktora bildireceğim şimdi. Merak etmeyin. Hepsi geçti, atlattınız.
Deniz, Deniz nasıl? Ha, ha, Allah'ım, olamaz. Ah, ah. Deniz, Deniz. Allah. Deniz, Deniz, seni çok seviyorum. Ne olur. Affet beni. Affet. Deniz. Deniz. Olamaz. Olamaz. Deniz. Deniz.
Hadi gel bakalım. Yakalayamazsın.
Yakalarım. Hep duyup duruyorsun ama.
Hadi çabuk ol.
Görürsün sen şimdi gününü.
Göreceğiz bakalım ne yapacaksın.
Hey dur, bekle beni ya.
Hadi çabuk ol ama.
Bir daha işlerime burnunu sokarsan çok fena yaparım seni, tamam mı?
Aa, yok canım, hiçbir şey yapamazsın. İstersen ben de göstereyim gününü.
Vurma bana!
Yavaş, yavaş olsanıza biraz.
Bırak.
Babanızı düşünmüyor musunuz hiç? Ha? Kavga etmeden konuşamaz mısınız?
Ama anne hep karışıyor bana. Özel hayatıma
Konuşurum tabii, sen de erkeklerle
Tamam, yavaş.
karışamazsın, anladın mı?
oynuyorsun.
Yavaş, susun.
Öyle bir konuşurum ki bücür sana derler.
Bücür ne olacak?
Yavaş!
Görürsün sen gününü.
Gürültüsüz.
Gel buraya.
Sana karanfil aldım hayatım. Oh, mis gibi de kokuyor. İyi misin? Bizi çok korkuttun biliyor musun? Eğer sana bir şey olsaydı... Ne yapardık biz sensiz? Biliyorum sen... Sen pek aldırmazsın ama... Bir kurban adadım. İyileşince birlikte keseriz, olur mu?
Bıktım artık senden.
Sen bizim babamızsın Halil. Aa, hiç dokunmamışsın yemeğine. İlaçlarını tok karnına alman gerek. Hadi yaramazlığı bırak da aç ağzını. Biliyorum hayatım, hiç iştahın yok. Ama bizim için yemelisin.
Aa, bıktım artık
Ya çekil
Hadi
ya.
şuradan.
hayatım, bizim için.
Ne biçim insansın?
Çekil şuradan ya.
Hayır, çekinmeyeceğim.
Bak göreceksin. Göstereceğim sana ben.
<laughs> Ne göstereceksin?
Duyuyor musun?
Görürsün o zaman işte. Ben senin her şeyi anlatırım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Hayat devam ediyor.
<laughs> Bir kere ben
Her şeyi anlatırım.
Her şeye rağmen.
senden büyüğüm, ben seni döverim.
İşte bile ben de erkeğim, tamam mı?
Aa, erkekmiş, şuna bakın.
Babama gidiyorum şimdi, her şeyi anlatacağım.
Hiçbir şey anlatamazsın.
Evet. <laughs> Tamam, hadi barışalım. Hadi barışalım, trencilik oynayalım mı?
Tamam hadi gel. Yo, bence ebecilik oynayalım.
Trencilik oynayalım.
Hayatım, hava serinledi. Üşütme. Bir şey, bir şey istiyor musun?
Çocuklar gelmediler.
Neredeyse gelirler. Bir kahve yapayım mı sana? Ha? İstersen iki tane yapayım. Beraber içelim karşılıklı. Çoktandır içmedik.
İki tane yap.
Günaydın hayatım.
Hı, günaydın.
Gece korkunç bir rüya görmüş. Tutturdu. İlle babamın yanına gireceğim diye. Rahatsız ediyorsa alayım.
Bırak uyusun.
Özledi aslında. Çoktandır didişmediler ya seninle.
Ne güzel uyuyor.
Uyumuyorum ki.
Ya ne yapıyorsun?
Sana çok ihtiyacım var.
Şimdiki çocuklar harika. Büyümüşler de küçülmüşler.
Baba! Baba! Baba, <laughs> sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
İnci Erkut'u seviyor.
Ha. Nişanlısına ne olmuş peki?
Ee, ayrılmışlar.
Ha.
E, tabii anladı herif bunun ne şirret olduğunu.
<laughs> Edepsiz. <laughs>
<laughs> Dur kaçma!
<laughs> Hadi yakala.
<laughs> Kaçma diyorum ya!
Ay, ay çok yoruldum.
O tarafa geçme! Oraya yasak geçmek!
Aa, olur mu öyle şey? İstediğim yere giderim.
Ya dur! Dur diyorum!
Ay, ay, ne olur biraz yavaşla.
Aa, yordun ama ya, çok yoruldum. Koparmasana o çiçeği.
Sevim,
Hı.
biraz gezelim. Epeydir bunaldım evde.
Aa, tabii hayatım. Kendini iyi hissettiğine çok sevindim.
Ay, dur ne olur.
Ee, çocukların üstünü değiştireyim. Çocuklar!
Ne olur yardım et. Aa, gel, ıslanacağız yoksa.
Oh, evet çok güzel. Keşke hep olabildi değil mi? Ben gidebilirim. Evet, onları yüzdürürdük ne güzel. Hayır, hadi yakala beni. Ne var? Sen de hızlı koş. Yetişemiyorum.
Bir kadın ya sever ya nefret eder. Ortası yoktur. Sevim zor olanı seçti ve kazandı sonunda. Bugün yuvamız kurtulduysa onun büyüklüğündendir. O gerçek bir kadın, bir dişi, bir anne. Ve ben ona artık ölesiye bağlıyım.
Efendim?
Kemal. Ben Sevim.
Tanıdım Sevim, söyle.
Şey...
Bir şey mi oldu?
Hayır, hayır. Sadece teşekkür etmek için aradım. Sanıyorum hayatımın sonuna kadar şükran duyacağım sana. Sağ ol Kemal. Sağ ol.